Kavsi Hizan dediğiniz zaman Kudüs'e olmayacak bir şey yok. Seyda, Seyda Şah Abdurrahman kudüs Kudüs'e sırrıhu bir gün hani orada kimse kalmamış artık. Oğlu da vefat etmiş Kavsi'nin. Yani Gayda'da halifelik, şehlik yapan kimse yok. Belli bir dönem var öyle. Böyle olmuş bir dönem. Bir gün birisi Şah şey Abdurrahman Eytahi ile konuşan Gayda'dan bahsediyor. Orada bir şey kalmadı artık da bir şey hani şey halife, mürşit kimse bir şey kalmadı gibi bir söz kullanınca Şahabdurrahman'ın tahi bakıyor ona diyor ki Subhanallah diyor gaydanın köpeklerinde bile diyor nispet ve feyiz eksik olmaz diyor. Gaydanın köpeklerinde bile feyiz ve nispet vardır diyor. Eşşeyh Fatullahi ve Erkanisi Kudüs'e diyor ki gaydanın köylüleri, gavsi hizanın köylüleri bizim köye pazara gelirlerdi. Ben gider o köylerin katırlarının arasına bir yere oturur, rabıta kurardım. Vallahi Gagida'nın katırlarından bile manevi feyiz ve nispet alırdım diyor. Farklı bir şey yani. Gavsi İzan, allah Teala'nın bu silsileye, bu ümmete, bu memlekete, bu topraklara büyük bir bereketidir. Cenab-ı Allah bizleri onlara layık etsin. Bizi Rabbül Alemin Gavs'ın yolundan ayırmasın. Kavs'ın, Şeyh Abdurrahman-ı İtahî'nin, Şeyh Fethullah'ın, Hazret'in, Şeyh-i Şeyh Maşuk'un, Şeyh Burhaneddin'in ve bizim bu yolumuza bağlı olan diğer dergahların, diğer kardeşlerimizin, diğer mürşitlerin, Cenab-ı Allah hepsini var etsin. Onların isimlerini tek tek saymıyoruz. Ama hepsini seviyoruz, sayıyoruz. Kim Şeyh Abdurrahman-ı yolundan giderse, kimseyi Subhattullah-ı Hırvası'ya hürmet gösterirse, Allahü Teala hepsini muvaffak etsin. Bizleri de onlar da Rabbim başarılı kılsın. Bidat ve hurafelerden Allahu Teala bizleri korusun.